Evet, alüminyum sülfat bileşiğinin sulu çözeltisindeki iyon derişimi yandaki grafikte verilmiştir. Şimdi grafiği incelediğimiz zaman derişim zaman grafiği verilmiştir. Hangi iyona ait? Alüminyum iyonuna ait. Alüminyum iyonuna ait derişimi vermiş. Ne kadar? En sonunda 0,4 molar olarak vermiş. Şimdi bunu çözebilmemiz için öncelikle alüminyum sülfatın iyonlaşma tepkimesini yazabilmemiz gerekiyor. İyonlaşma tepkimesini yazacağız. Hangi iyonlarına ayrışır? Alüminyum artı 3 iyonlarına ayrışır ve sülfat eksi 2 iyonlarına ayrışır. Katsayılarına bakalım. Alüminyumdan kaç tane var? 2 tane. Sülfattan kaç tane var? 3 tane. Katsayılarını yazdık. Bunu niçin yazdık? Bana alüminyum iyonunun değerini vermiş, molar derişim değerini vermiş ama kimi sormuş? Alüminyum sülfatla ilgili sormuş. Ben buradan denklemden faydalanarak alüminyum sülfat bileşiğine geçeceğim. Alüminyum iyonunun bakalım kaçmış? 0,4 molar. Bu 2 molken katsayısına bakıyoruz. Bu 2 iken bu 3 ise bu 0,4 molarken bu kaç molar olacaktır? 0,6 molar olacaktır. Gelelim buna. Bu katsayısı 1 iken bunun 2 ise bunun katsayısı 0,4 iken bunun katsayısı kaçtır? 0,2 molardır. Şimdi gelelim alüminyum sülfatın molarını bulduk. Kaç molar bulduk? 0,2 molar bulduk. Ama bana molarını sormuyor. Molünü vermiş, hacmini soruyor. O zaman molarını biliyoruz, molünü biliyoruz. Hacmini veren formül nedir? Molarite eşittir M bölü V. Molarımız 0,2 molar eşittir molümüz 0,1 mol bölü hacim. Hacim buradan ne çıkar? Sıfırlar virgüller birbirini götür. 1 bölü 2 0,5. Hacmin birimi nedir? Litredir. Çünkü mol bölü litre.